Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koreli Kızın Hayatı Gacha Life filmini izleyeceğiz. Evet, eminim aranızda bir sürü Korelileri, Kore'yi merak eden insanlar vardır. Hatta ben de bir gün Güney Kore'ye gideceğim. Yani umarım <laughs> para yeterse gideriz. Neyse neyse. İşte bugün Koreli bir kızın başından geçenlere bakacağız. Bu arada videoyu beğenen umarım hep mutlu olur diyoruz efendim. Yazarı da açıklamaya bıraktım. Hadi başlayalım. Evet, başladık. Bir sınıfta başladık sanırım. Ya birisi geliyor. Acaba bu kişi o mu? Yeni kızımızla yakından tanışın. Evet. Adı Yong Kim. Kendisi Koreli. Bak nasıl gözleri parlıyor. Aslen Koreliler. Ailesiyle iş için buraya geldiler. Kızımız bundan böyle bizimle. Ah bak, işte yabancı kız orada. Ne geçiyor lan aklınızdan? Ben Marie. Maria. <laughs> Ben de Yong Kim. Sizi anlıyorum. Rusça biliyorum. Evet, bunlar Rusça konuşuyor bu arada. Vay, bunu duymak güzel. Demek Rusça biliyorsun. Boş olan herhangi bir yere geçebilirsin. Hadi bakalım, yabancı bir ülkede Koreli kızımız. Rusya'da. Bu niye bu kadar mutsuz lan? Aşırı sinirli duruyor lan. Of. Merhaba, ben Yong Kim. Ya sen? Ben olsam bir şey demezdim buna. Üzgünüm ama çok konuşkan değilim. Muhtemelen farkında değilsin ama seni düşünürsek Koreliler biraz garip. Niye öyle diyorsun lan? Hepiniz dikkat çekmeye çalışmaktan başka bir şey bilmiyorsunuz. Dikkatini çekiyorsam özür dilerim. Ya çok masumsun ya. Vallahi billahi. Saygılı insanlar tabii. Yong Kim bekle. Bizimle gelebilir misin diye sormak istedik. Yani kahvaltı yapmak için. İstediğiniz bu mu? Evet, seni daha yakından tanımak istiyoruz. Tamam, ben kitapları alıp geliyorum o zaman. Sessiz olmayı çok seviyorsun değil mi? Ne oluyor lan? <laughs> Olay var. Hey, kesin şunu. Jintu bak, senin için can kurtaran bir kız geldi. E yoksa ne yapacaksın yeni kız? Yoksa kitapla bana mı vuracaksın? Çok korkarım ya. Evet, nereden bildin? Oo, alfa ya. Biri geliyor, kaçmamız lazım. Ulan ne istediniz lan? Vallahi tuhaf ya. Burada neler oldu? Yoksa bu senin işin mi yeni kız? La yeni gelmiş zaten. Hayır, böyle bir şey asla yapmam. Jintu, bunu sana o mu yaptı? Evet. Lan niye yalan söylüyorsun oğlum? Al işte, annenle babanı okula çağırıyorum. La seni kurtardı la aksine. Garip. Ne oldu? Kızınız sınıf arkadaşını dövdü. Onun adına özür dilerim. Evet, bu arada eğilerek özür dilerler. Onların kültürlerinde böyle. E bu doğru mu? Korece konuştuklarını farz edin. Oldu bil.
Yani değil. <laughs> Elbette hayır. O öğretmenden nefret ediyorum. Yeni geldi ya, hemen bundan biliyorlar da saçma aslında. Yeni gelen birisi niye böyle bir şey yapsın? Biliyorum. Yapanın sen olmadığını da biliyorum. Neden başkalarına inanayım ki? Onlara bunun böyle olduğunu kanıtlamaya çalışma. Çünkü bu pislikler seni asla haklı bulmayacaklar. Sen yine dik dur. Ben de bir keresinde kalemimi çiğnemiştim ve... Sırf bu yüzden ailemi okula çağırmışlardı. Yuh! Yuh! Ne var lan? Kalem onun zaten. Ne olacak? Çiğnerim, bana ne, Allah Allah. Sen kendini bil yeter. Ve dediklerimi unutma. Bunları bilmen sana yeter. Ne güzel annesi var ya. Evi de güzelmiş ha. Ulan şöyle bir odam olacak. Bayağı zor bir gündü. Oha, nereden geldi lan o? Bu kağıt parçası da ne? Bakalım neymiş? Aç oku. Ya da birisi sırf <laughs> şerefsizliğini attı, bilmiyorum. Rahatsız etmek için. <laughs> Balkona çık. Hmm. Bence neyse, çık bakalım hadi. Kedi de mi var la bu arada? <laughs> Sonradan fark ettim. Hı, kim var bakalım? Aşağıdayım. Ha, Jintu mu? Oğlum yaptığın şerefsizlikten sonra. Burada sana bir şey söylemek istiyorum. Heh. Şey ben özür dilerim. Yanlış bir şey yaptım. Hadi dışarı çıkalım. Sana dondurma da ısmarlarım. Hmm, pişman olmuş gibi, bilmiyorum. Yani gecenin bir yarısında mı? Ama çıkamam ki. Eh be, kaç yaşına geldin genç kızsın. Karar ver hadi. Yani pek tekin olmayabilir. Tamam, çok geç değil. Üstümü değiştireceğim. Bekle beni. Bilmiyorum, gecenin yarısında sıkıntı olabilir. Neyse, sen bilirsin. Hmm, ne giyecek bakalım. Hmm, ne giysem ki? Üstündeki de güzel aslında. yirmi dakika sonra yuh. Hala hazırlanamadı mı? Bu kadar uzun süren ne? <laughs> Buradayım. Lan hele şükür. E nasılım? Hadi gidelim artık. yirmi dakikamı çaldın. Güzel ama biraz abartılı. Sanki. Nerede dondurma yiyeceğiz? Hadi şu kafeye gidelim. Lan. Ne yapıyor bu? Kızın ayağını tutuyor. La bıraksana ayağımı. La niye aya- <laughs> Dediğin gibi olsun. Niye ayağını tutuyor kızın? <laughs> Neden? Sen yoksa eşcinsel misin? Hayda, şok oldunuz değil mi? Ne alaka lan harbi? Hayır hayır, düşündüğün gibi değil.
Hmm. Harbi ne alaka? Ben hiçbir şey anlamadım. Nereye gidiyorsun? Artık kim olduğumu öğrendiğine göre gitmem gerekiyor. Peki ya dondurma? Hala dondurma derdinde bu da ya. Benim de canım çekti şimdi ya dondurma deyince. Bu arada ben en çok sade severim Maraş. <laughs> Annesi de merak etti. Ulan bir annene haber verseydin diyeceğim de annesi de bırakmazdı muhtemelen. O yüzdendir. Aa, habersizce girdi odasına. Okulda. Çaktırmadan tekrardan uyuyor numarası. Güzel taktik. <laughs> Sonunda buradasın. Dün neden gelmedin? Şey, üzgünüm ben... Bahane bulabil- bulamadın değil mi? Aman boş ver. Beraber kahvaltı yapmak ister misin? Fena fikir değil. Seninle gelmekten mutluluk duyarım. Aynen geçen ektin git bu sefer. Harika öyleyse. Bu ne yiyor la? Yulaf mı? Buğdaylı bir şey yiyor. <laughs> Kızlar, bir dakikaya geri geleceğim. Nereye gitti o? Ne meraklısın be. E, okulumuzda yakışıklı bir adam gördün mü? <laughs> Ne? Neden bahsediyorsun? Ulan hep aynı muhabbet be. Erkekler kızlar, kızlar erkekler. Neyse salla, sana sınıfımızdan bahsedeyim. Siyah saçlı olan Lucy, mavi saçlı olan ise Kira. Ya başta gördük bunları. Çocukluktan beri dostlar, araları asla bozulmaz. Onlar kabalığın vücut bulmuş halleri. Belli zaten. Zavallılar ne yazık ki kötü bir küçüklük geçirdiler. Bu yüzden böyleler. Yani muhtemel. Ve bunlar da Cookie ve Yuni. Sürekli iddiaya girerler. Yuni benim kuzenim. Cookie de kardeşim. Ve işte öğretmenimiz Maria. Ondan korkmana gerek yok çünkü nazik biri ve kötü not vermiyor. İyiymiş la. Yani hiç kötü not vermiyor mu? Veriyordur illaki ve şey tam olarak öyle değil. <laughs> Üzüldü. <laughs> Ya herkese iyi not verecek, kimseye kötü vermeyecek. Oh ne güzel dünya. Var gerçi öyle öğretmenler de bize denk gelmedi pek. Hadi geçelim artık kastı. Bütün okul Jintu'nun erkek olduğunu öğrendi ve kızlar tipinden dolayı peşine düştü. Yok canım. Hatta bir kere dersten kaçmak zorunda bile kaldı. <laughs> Oh yuh be. Yuh be. Ulan nerede bizde o şans? <laughs> Dersten kaçmak zorunda kaldı ha kızlar yüzünden. Yon Kim? Bekle. Affedersin ama sen kimsin?
Jintu işte. Ya bu, buna mı yürüyeceksin? Bugün klaba gidelim mi? Ben çağırıyorum. Direkt pat diye de girdi konuya. Böyle girilmez ki konuya. Sen kendini ne sanıyorsun? Al işte böyle olur sonucu da. Lan konuşmayı bilmiyorsun. Seninle mi? Ha, asla. Al, üzüldü lan. Anladım zaten, tamam. Ay, çok üzüldü lan. <laughs> Özür dilerim. Geleceğim. Ya çocuğun hevesini kursağında bıraktın zaten. Arkadaşım seni sabah dokuzda alacak o zaman. <laughs> Hemen birden şey yaptı lan. Değişti fikri. Bu da kim? Rus olmadığı çok açık. Yok artık. Baksana kanka, Koreli'ye benziyor. Kesin B T S ve Blackpink'i de görmüştür. Ne dersin? Ya bunun hakkında konuşuyorlar. Çok tatlı lan. Sen çok güzelsin. Mickey, sadece şaka yapıyordum. Bu dediğimi yapmak zorunda değildin. Kusura bakma, kardeşimle D mi C mi oynuyordum. Çok özür dilerim gerçekten. Ya olsun ya. Çocuk sonuçta, çok tatlı ama. <laughs> Dur bir dakika. Beni anlamıyor ki. Önemli değil. Anlıyor anlıyor, biliyor. Hayır, anlıyormuş. Sanırım elbise arıyorsun. Yardım edebilir miyim? Ben burada çalışıyorum. Elbette, çok memnun olurum. Çok naziksin. Dişlere bak. <laughs> Hadi öyleyse. Yine beğenemedi değil mi bir türlü elbiseleri? Bu nasıl peki? Baksana kız artık uyuyakalmış yani. <laughs> Harika. Bu elbiseyle tam bir tanrıçasın. Göster bakalım elbiseyi. Bu sana çok yakıştı. Hadi göster elbiseyi ya, merak ettik. Bakalım. Hmm, güzel lan. O halde bunu alacağım. Güzel güzel. Açmış seni bu. Saçınla uyumlu olmuş. <laughs> Biraz sonra evde. Benim iznim olmadan nereye gidiyoruz bakalım? Alo? Ha? Evet evet geliyorum. <laughs> Hemen geçiştiriyor bak. Beni engelleme lütfen anne. Ceza gelebilir ama dikkat et. <laughs> Of, arabaya bak be. Araba da araba ha. Öf öf. Heh, geldi klaba. Club burası herhalde. Lan dikkat et. Ne? Bir şey anımsadılar da. Bir sorun mu var? Yok, her şey yolunda. Ama çok şey duruyor. Endişeli duruyor. Ee, etrafa bir göz at bakalım.
Kendin halledersin. Niye böyle yaptı şimdi? Biraz odunluk yaptın lan. Ayılık hatta. Öküzlük lan. Öküz. Az önce yine ne söyledim ben? Artık ona söylemeliyim. Sevdiğini. Değil mi? Muhtemelen öyledir yani. Ne olacak başka? Yani durduk yere kimse birisinin peşinden gelmez herhalde. Bu da iyice kafayı bulmuş. <laughs> İşte o anda tam da dediğimi yaptım. Hmm. Kafalar kıyak tabii. La, ağızda açılıyor kafa kıyak olunca. <laughs> Her şeyi konuşurlar şimdi. Ama iyi gidiyor. Güzel. Oldu bu iş. <laughs> Olmadı bu iş. Niye ağladı birden gitti şimdi? Hey, hala barışmak için vaktim var. Zaman iyileştirir. Zaman her zaman iyileştirmiyor bu arada. Yani biraz palavra gibi. Kaç gün oldu ve okulda değil. Hasta olduğunu ya da başka bir okula nakil olduğunu söylüyorlar. Sen, sen at, hasta ettin kızım. Sen. <laughs> Hasta oldu senin için çocuk. Bu sen misin? Burada ne yapıyorsun böyle? La sokaklara düşmüş be. İşte aşk böyle bir şey arkadaşlar. Lütfen beni affet. İşte herkes böyle vicdanlı olsa. <laughs> Beni seviyor musun? Hadi bakalım. Evet. Ho, helal be. Ulan ilk kez mutlu sonla biten bir aşk. sekiz yıl önce. Allah Allah, sekiz yıl önce ha. Yazılar niye bu kadar uzun? Ha, bunlar çocukluktan tanışıyorlar. Bu senin için. Kendi ellerimle yaptığım. Vay be. Ta çocukluktan bu yana gelen aşka. Vay be. Seni tanıyayım diye hep aynı giysi giyiyorsun. Bu giysi kimsede yok. İşte değerini bil. <laughs> Öyleyse bir oyun oynamaya ne dersin? Nasıl bir oyun? Evcilik mi? <laughs> Doğruluk mu yoksa cesaret mi? Cesaret deme. Cesaret deme, deme, deme. Kız gibi giyin. Peruğunu çıkardığımda erkek olmaya geri dönebilirsin. Al, deme dedim sana. Bir hafta sonra. Ben hiçbir zaman cesaret demem doğruluk mu cesarette. Çünkü hep garip şeyler yaptırıyorlar. Demem yani. Doğruluk en iyisi. Her seferinde boşuna bekledim. O gelmeyecek. Of. Ya ama sonunda buluştular yani. Sonra da sevgili oldular. Muhtemelen çoluğa çocuğa da karışırlar bir süre sonra. Hikaye çok güzeldi. Bayağı da anlamlıydı aynı zamanda. Yani ben buna kaç puan veririm? onda on. onda on. Net. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman görüşürüz familyam.